Tayfur Bingöl demiş ki futbolcuların reaksiyonları maç içinde yüksek olur. Karşı top toplayıcı çocuk ayağından topu al dedi. 15-20 metre var. Biz bir arma taşıyoruz. Böyle seviyede futbol oynanan yerlerde bunun eğitimi verilmeli, azaltılmalı. Oyunu duraklatmak amaçlı top verilmiyor. Sen gördün mü o pozisyonu?
Gördüm. Hocam bak. <laughs> Sana şimdi bir şey söyleyeyim. Okan Fatih Terim'in talebesi. Çünkü Fatih Hoca top toplayan çocukları da çalıştırdığını biliyorum geçmişte. Demek ki Okan da top toplayan çocukları çalıştırmış hocam. İş böyledir ya. Çok net söylüyorum.
Onlar altyapı zaten. Altyapı çocukları onlar genellikle.
Tabii. Tabii. Ha ona da gerekli federasyon gerekli önlemi almalı. Yarın bir gün diğer maçlarda da olursa alışkanlık haline gelir bak. Bir daha söyleyeyim mi?
Ya işte o adrenalin yüksek birisi itti mesela Tayfur, birisi gelir vurur, kart yer bir de.
Tabii. Tabii.
Ama orada da küçük bir çocuk yani işte daha şey olmak lazım.
Sen neden bahsediyorsun ya? İzmir'de düşme maçı oynuyoruz. Altınordu'yla 1-0 mağlubuz. Altay tarafındaki kaleye top toplayan 2,5'luk. Aslan alan topu dedim, bana küfür etti. Ben de ona küfür ettim. Hakem beni attı.
Haklıymış ama. Değil mi?
Hayır.
Ha, onun küfürünü görmedi diyorsun.
Hayır. Ben hakemlik yaptığım dönemde 2,5'luk dediğimiz top toplayıcı çocuk sahadaki futbolcuya küfür ediyorsa ve futbolcu da ona küfür ediyorsa onu atarım. Futbolcuyu atmam.
Duymamıştır.
Futbolcuyu ne zaman atarım biliyor musun? Ona vurursa atarım. Ama atmıyor top abi. Futbolcu adrenalin benim başımdan geçti ya. Hoca yok öyle hikaye.
Doğru. Aynısı oldu bugün. Küfür kafir yok da.
Kitabı her zaman öyle okumayacaksın.
Evet.
Aslında kitap at diyor.
Evet, evet.
Top toplayıcına küfür edersen at diyor. Ben atmam abi. Topu zamanında atmıyorsa küfür ederim, onu atarım.
Anladım hocam.
Bak tam ters. Kitabı öyle okumuyorum. Ama vurursa attım.
Attan düşen anlar diyorsun sen.
Bak vurdu oldu. Bak vuran oldu, attım. Oğlum dedim vurmasaydın iyi olurdu. Abi küfür etti. Sen de küfür etseydin keşke vurmasaydın dedim. Benim kitabım öyle yazıyor abi. Çok net söylüyorum.
Oliveira demiş ki harika bir maçtı. Taraftarlarımız, kulüpteki arkadaşlarımız galibiyeti hak ediyordu. Hepimiz için kazandık. Bu sadece 3 puan. Şimdiden bir sonraki maçı düşünüyoruz. Elbette 3 puan alıyorsunuz. 4, 5, 6 puan vermiyorlar ama derbi galibiyeti <clears throat> bayağı bir itici güç olur.
Haftaya bir derbi daha var Galatasaray için hocam. O da büyük bir derbi. Harbi söylüyorum.
Tabii.
Çünkü Başakşehir iyi bir takım. Yani güzel bir maç olur.
Hatay deplasmanına gidiyor bu hafta Başakşehir. Haftaya gerçekten güzel maç olur hocam.
İyi maç olacak.
Çok güzel maç olur. Farklı iki takım.
Evet.
Yani yapıları da farklı, oyun anlayışları da farklı.
Ama Galatasaray'da şimdi bu maçın aldığı, bu maçtan Galatasaray yenilse veya bir puan çıkarsaydı hafta için zordu bu iş hocam. Galatasaray şimdi buradan 3 puan çıkarması Galatasaray için inanılmaz bir moral.
Hocam düşünsene, ya haftaya da kazanırsan o zaman büyük iş.
1, 2, ileride olabilecek bir rakibini dışarı attı Galatasaray bugün, sana onu söyleyeyim.
Beşiktaş'ı dışarı attı bugün Galatasaray. Göreceksiniz.
Bir gün goller mutlaka gelir. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Son ana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Yani direkler, kendisi de çok direkten dönen topu var ya.
Evet.
Bugün de oldu. Tamam oluyor ama o çerçeveden içeri sokacağımız günlerde gelecek diyor. Bugün iki tane oldu. Yine iki direk var. Ama doğru söylüyor Oliveira. Çalışan kazanır. Yani mutlaka karşılığını alırsınız çalışmanın hocam.
Biraz daha takım olarak oynamaları lazım. Biraz daha presi öyle 2-3 kişiyle değil. Eğer yapacaksanız 5-6 kişiyle yapacaksın. 2-3 kişiyle pres yapıp orta alana rakibi rahat sokmayacaksın. Galatasaray çok açtı ilk yarı oyunu. İkinci yarı o oyuncu değişikliği Kerem Merem girince daralttılar bayağı bir. Niye biliyor musun? Kerem filan topu tuttular ileride. Dikkat et. İleriye taşıdılar. Beşiktaş takımı da yoruldu artık. Birebir mücadeleleri Galatasaraylılar daha fazla kazanmaya başladılar. Oyuncu değişiklikleri daha yerindeydi şeyin Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın değildi. Yorulanları almadı Şenol. Sonunda böyle oldu.
Hocam bir de tabii yedek kulübesinde de devre arasında konuştuk ya, elinde daha iyi malzeme var Okan Buruk'un.
%100.
Yani hem daha sayıca hem nitelik hem nicelik olarak. Şimdi Muleka ile Redmond Ghezzal'la zaten Masuaku sakat. Rozier ile Umut da maç içinde gitti. O da ikisi de böyle adale sakatlığı.
Hocam adele sakatlıkları ya adele sakatlığı şöyle ya tam hazır değillerdi. Gelen teknik adam yüklendi. Ya da daha farklı bir şeydi. Aslında fizik olarak Beşiktaş ilk yarıda fena değildi, onu söyleyeyim. Sonlara doğru sana ne dedim zaten 60'tan sonra göreceğim. 70'ten sonra göreceğim. Takımları 70'ten sonra göreceğim. Hem fizik olarak hem değişiklikler olarak. Nitekim bak o dakikalarda neler oldu.
Şimdi güzel bir sanal uygulama var ekranda. Cenk'le Weghorst bugün çok iyi uyum gösteremedi. Gedson dışında Joseph arkadan bak bize bakıyor.
Weghorst'un
Birkaç haftadır bayağı kötü oynuyor. Yani böyle olunca da elindeki silahlar azalıyor. Ghezzal olmayınca Beşiktaş'ın oyun aklı eksiliyor be hocam. Bilmiyorum sen ne dersin ama öyle değil de hani ama oyuna akıl koyan futbolcu da fazla olmaz bir takımda.
ama şimdi bir oyuncuya mı yükleneceksin hoca? Bir oyuncu olmazsa yani hakikaten Ghezzal farklı da.
Yani bir iki tane olur, üç tane olur.
Ama Galatasaray'da var baksana. Bugün Galatasaray'da iyi oyuncuların olduğu, daha farklı yerlere gidebilecek bir takım olduğunu bu akşam Galatasaray gösterdi.
Var. Mesela Oliveira yönlendirebiliyor Galatasaray takımını.
Evet.
Ya da ileride işte akıl koyabiliyor Mertens. Ama işte o tarz kaliteli isimleri daha fazla Galatasaray'ın.
Beşiktaş'ta
Alsaymış Beşiktaş yönetimi ya, elini tutan mı vardı?
yoktu tabii.
Zaten giden adam dedi ki, giden teknik adam, benim bir tane oyuncu, ben bir tane oyuncu istemedim dedi yani. Hep dedi oyuncuları getirdiler, kucağıma koydular dedi. Ben onlarla oynadım dedi. Biz dedi hani proje takımı yaptık dediler dedi. Ama dedi proje benmişim dedi. Beni kullandılar sonra yolladılar dedi. Adamın kendi konuşmaları bunlar. Tabii içeride futbolcular ne diyorlar, ne diyecekler. O da ayrı bir olay.
Bunu şu paylaşımı Galatasaray yapmış. Son 10 yılda Şenol Güneş demiş değil mi imza töreninde? Son 10 yılda herhalde en çok şampiyon olan takım Beşiktaş'tır demişti Şenol Güneş. Galatasaray'da bu yıl bu galibiyetin ardından böyle bir şampiyonlukları anlatan diğer takımların, Beşiktaş dışındaki takımların ve kendi Galatasaray'ın şampiyonluklarını da oraya ekleyerek böyle bir
Şenol Güneş bu beyanatı vererek, hocam Şenol Güneş bu beyanatı vererek rakibi hırslandırır.
Abaküs müydü bu? Abaküs müydü? Abaküs.
Başka bir şey yapmaz.
Tabi böyle işte malzeme çıkıyor sonra.
Bunu yaparsan işte bunu yaparlar. Onu yaparsan bunu. Şenol Güneş'in top nereye geldi, neresini tuttu? Bizde var mı o? Top bir yerine geldi, o başka yerini tuttu değil mi? Öyle bir şey oldu.
Ha şeyi mi diyorsun Şenol Hoca'yı mı?
He maçta.
Bilmiyorum ki hocam. Bir bakalım ona. Geldiyse görüntülerin içinde varsa bakarız.
Bakalım bir ya. Merak ediyorum onu. Ben göremedim, öyle diyorlar.
Bakarız hocam. Ama yani Beşiktaş'ta işte Joseph, bilemiyorum ki birden fazla düşen, yani formunda gerileme olan oyuncu var.
Josep bu sene hiç yok. Cenk bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fizik gücü iyi değil. Hakemle inanılmaz konuşuyor. O adam sağ dışa gidince oyundan düştü. Yani Beşiktaş'ın işi zor biraz.
Barış Alper çok konuşulmuştu ilk 11'de oynaması. Böyle bir maçta beni sahaya sürdüğü için Okan Hoca'ya teşekkürler. Çok farklı bir gece oldu benim için. Takımı desteklemeye ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Skora ufak bir etkim oldu. Çok mutluyum demiş ki o çevirdiği top iyi toptu yani. O iyi çevirdi onu. Öyle kolay değildi çevirmek.
Bence bugün Okan bazılarına, kendi takımın içinde oyuncuların bazılarına ders verdi. Çok net söylüyorum bunu. Konuşarak değil. Herhalde konuşmuştur o daha evvel. Beyler dedi buyurun. Ben dedi bunu yapacağım dedi. Yani ben öyle düşünüyorum. Eğer öyle yaptıysa doğru yapmıştır.
Hocam futbolcuyu futbolcuyla tehdit edersin. Futbolcuyu ben seni oynatmam, ben sen iyi değilsin filan diye tehdit edemezsin. Birini sokarsın, öteki ona bakar. Tamam, bu bir sefer, iki sefer alışkanlık olursa der, bir daha oynayamam der.
Doğru.
Bu sefer alışkanlık olmaya başlar. Böyle bir maçta onu oynatıyorsa birilerine ders verdi Okan, bana öyle geliyor.